Merhaba sevgili kitap dostları. Yine bir çekiliş videosuyla karşınızdayız. Yine tercihli, seçenekli bir çekiliş videosu olacak. Bu hafta kitapları yine göstereceğim adet olduğu üzere. Önümüzdeki hafta da çekiliş videosu yapacağız canlı yayında. Fakat bu haftaya has bir durum söz konusu. Normalde biliyorsunuz canlı yayın çekilişlerimizi pazar günü saat akşam 6'da yaparken bu hafta bazı işlerim olduğu dolayısıyla pazartesi günü yapacağız. Yani 31 Ağustos pazartesi günü saat akşam 6'da canlı yayın çekilişini yapacağız. Bu haftaya has olmak üzere. Bu hafta hangi kitapları vereceğiz onlardan da bahsedeyim size. Geçen hafta biliyorsunuz tercihliğe başlamıştık. Geçen hafta Buluşlar kitabıyla Arsène Lupin'in kitapları, 5 tane kitabı demiştik. Çekiliş kazanan arkadaşım Arsène Lupin'in kitaplarını istediği için Buluşlar kitabımız hala çekilişte devam ediyor. 3. sınıf öğrencileri için demiştim. 10 tane kitap var Buluşlar adı altında Cezmi Ersöz'ün yazdığı Çalışkan Arı yayınlarından çıkan kitapları merak edenler için önceki çekiliş videomuza bakabilirler. Çünkü kutuyu sürekli açıp kapatıp kutuya da zarar vermek istemiyorum. Kutusuyla birlikte göndereceğim size. 10 tane kitap, araba, ampul, bilgisayar, gemi, pusula gözlük, matbaa, tekerlek, telefon, tren ve uçaktan oluşan 10 tane kitap kutusuyla birlikte size gönderilecek arkadaşlar, tercih ederseniz. Diğer 3 kitabımızda dünya klasiklerinden vereceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi tercihte bulunmak sizin hakkınız. Onları da söyleyeyim. Gustave Flaubert'in Madame Bovary, Alexandre Dumas'ın Kamelyalı Kadın ve Emily Bronte'nin Uğultulu Tepeler isimli 3 tane dünya klasiği de var. Çekilişimiz 31 Ağustos Pazartesi günü akşam 6'da canlı yayında sahiplerini bulacak inşallah. Hangisini isterse arkadaşım onu göndereceğiz. Tabii kargo bize ait. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın demeden önce çekiliş şartlarını tekrar söyleyeyim. Artık alışkanlık olduğu için söylemeyi unutuyorum. Kanalımıza abone olacaksınız ve bu videonun altına çekilişle alakalı yorum yapacaksınız arkadaşlar. Ben o yorum yapanlar arasından canlı yayında çekilişi yapacağız. İki şartınız var dediğim gibi. Kitap Aşkı YouTube kanalımıza abone olacaksınız ve bu videonun altına da yorum yapacaksınız. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın.